Yalova Gazetesi'nin kaldırım muhabirleri olarak Yalova'nın farklı bölgelerine gelip vatandaşlarımızın duygu ve düşüncelerini ekranlarımıza taşımaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz belediye başkanları seçilmeden önce Yalova Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne vatandaşları ücretsiz olarak servislerle taşıyacaklarına dair vaatlerde bulunmuşlardı. Biz de hastaneye gelerek buradaki minibüs hatlarındaki minibüs esnaflarımıza bu konuyu konuştuk. Kendilerinin duygu ve düşüncelerini aldık. Bizi takip etmeye devam edin. Beyefendi hoş geldiniz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ben başkana saygılar sunuyorum. Önce Mehmet Başkan bu sözü vermişti. Şimdi burada 167 tane minibüsçü esnafı var. 167 tane minibüsçü esnafı ne yapacak ki belediye olarak buraya yolcu taşıyacak. Yani bu 167 tane minibüsü ne yapacak? Herhalde bu arkadaşları da mal sahiplerini mağdur edecek hali yok herhalde. Öyle değil mi yani? Bence ilk önce buraya yolcu taşıma konusunu değil de en azından buradaki vatandaşın, esnafın sıkıntılarını giderecek çözümler. Örneğin buradaki durak, yol, bunları şey yapsınlar. Ondan sonra diğer işlere baksınlar bana göre.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
28 yaşındayım. Yalova şehir içinde minibüsçüyüm. Yani bize ucu dokunuyor tabii ki de, zararı var. Zaten şu an bizim zaten belediye araçlarımız da zaten var yani zaten. Ama ekstradan bir söz verdi başkanımız. Onu duyduk, gördük. Videosunu izledik. Tabii ki de halka bir söz verdi. Bunun arkasında durması gerekiyor ama bence şu an ona bir gerek yok bence. Çünkü zaten bizim 167 tane arabamız var. Gerekli şeyi zaten odamız yapıyor. Başkanımız Erhan Baş yapıyor. Dakikalarla ilgili yardımcı oluyor. Dakikaları kısıyor geri geldiği zaman. Ama tabii ücretsiz taşımada bir şey diyemem. Söz vermiş tabii kendisi. Saygı duyuyoruz. Bir şey diyemeyiz.
Bana sorarsan bizim için iyi olmaz. Çünkü ben minibüsçüyüm. <laughs> Bedava otobüs koyulursa ne olur? Bizim işimiz baltalanmış olur. Ama tabii vatandaş olarak isterim ben de. Tabii benim çocuklarım da çünkü dolmuşu kullanıyor.
Siz iki taraflı bakıyorsunuz konuya.
Yani minibüsçü olarak istemem ama bir halk vatandaş olarak sorarsan çok mutlu olurum. Yani vatandaşa bedava hizmeti kim memnun karşılamaz ki? Öyle değil mi abisi?
Yani çok zor bir olay ya. Öyle herkesin şey değil yani, bu yapabileceği bir şey değil. Kolay da değil. Yapamaz.
Peki yapılırsa sizin işinize zarar gelir mi?
Gelmez mi?
Bizim için çok iyi olur.
Yani bu belediye bu işi yapacaksa biz ne iş yapacağız burada diye düşünüyorum. Başka bir düşüncem yok. Yani belediye taşımacılıkla uğraşacağına yollarla, belediyenin yükümlü olduğu işlerle biraz daha vakit geçirirse daha faydalı olacağını düşünüyorum.
4 seneden beri Yalova'da oturuyorum. Lütfen belediye başkanımızdan ve yetkililerden, kim yetkiliyse Allah rızası için bu hastanedeki çileye lütfen bir son verilsin. Yani yaşlısı var, çocuğu var, ben ayağım rahatsız. Hadi ben tamam gencim diyorum fakat azap içindeyim şu an. Hastaneye iki vesayetle geliyorum. Parası olan var, olmayan var. Lütfen Allah aşkına. Yani bir çözüm.
Hastane ve TOKİ hattı istiyoruz lütfen. Çok mağduruz. Ben şimdi Safran yolunda inip TOKİ'ye bir sürü yol yürüyeceğim. Sabahları zaten taksiyle gidip geliyorum minibüs bulamadığım için. Çok rica ediyorum, yetkililere sesimi duyurmak istiyorum burada.
Siz burada mı çalışıyordunuz?
Hastanede çalışıyorum. Taksiyle gidip geliyorum, artık para yetiştiremiyorum. Minibüsle gitsem de bir sürü yol yürüyorum.
Evet.
Minibüs hattı istiyorum. TOKİ hastane arası.